Evet İbrahim Bey, e, Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlemiş olduğu ödül törenine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gecenin şıkları arasındasınız. E, hangi e, kategoride ödül alacaksınız?
Ben Şanlıurfa'nın en iyi gazeteciler ödülünü alacağım ben kendim. Yani böyle bir organizasyon ilk defa alıyorum. Normalde diğer e, şeylerde alıyordum ödülü ama böyle bir geceyi ilk defa yaşayacağım. Çok heyecanlıyım yani şimdi.
Neler düşünüyorsunuz gecemizle ilgili? Neler söylemek istersiniz?
Gece ortam yani gayet güzel. İlk defa böyle bir ortama şahitlik ediyorum zaten. Bu vesileyle zaten e, Enes Furkan Bilgiç ekibine çok teşekkür ederim. Bizimle de gayet iyi e, ilgilendikleri için. Yani inşallah umarım güzel bir gece olacak. Öyle görünüyor zaten. Yani biz de basın olarak zaten elimizden e, geleni yapıyoruz, yapmaya da devam ediyoruz zaten. Gerek yani Şanlıurfa içerisi olsun, gerek Suriye'de olsun. Yani her türlü çalışmamızı yürütüyoruz. Yani bu vesileyle diyorum ki ne yani basın susturulamaz zaten.
Evet. E, o zaman biz de aramıza hoş geldiniz diyoruz. Nice başarılarınızın devamını diliyoruz. Sizleri kırmızı halıyla geri uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Urfa'nın en iyi gazetecisi alkışlar İbrahim Çakmak için geliyor. Kız sesin yırtılacak, Allah seni ne yapmasın. Hoş geldiniz. Önce mikrofonunuzu ve ödülünüzü takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Öncelikle e, bana bu ödülü layık gören Break Media, Furkan Bil Enes Furkan Bilgiçli'ye çok teşekkür ederim. Ben de bu ödülü e, Urfanatik ailesine ve basın emekçileri adına alıyorum. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar cümleten.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.